Deniz kıyısında sıradan bir gün, güneş plajı altın gibi aydınlatıyor. Dalgalar sahilin kıyısında usulca dans ediyor. Havlular serilmiş, şemsiyeler açılmış. Her şey normal görünüyor. Ama aslında burada çıplak gözle göremediğimiz dev bir tarih yatıyor. Yıkılan, yeniden kurulan, sonra tekrar yıkılan medeniyetler. Biz onlara kum krallıkları diyoruz. Onlar kısa ömürlüdür. Orduları yoktur, hazineleri yoktur. Ama yine de tarihin en epik imparatorlukları gibi görkemlidirler. Bir çocuğun elinde plastik bir kürekle başlayan, tek bir dalgayla sona eren bu hikayeler bize insanlığın kadim derslerini hatırlatır. Her şey geçicidir. İlk kum tanesi yere konduğunda tarih başlar. Duvarlar yükselir, kuleler inşa edilir. Çocuk sanki dünyanın en büyük mimarıymış gibi ciddiyetle çalışır. O an için bu kale sadece kum değildir. Bir başkenttir, bir saraydır, bir hayaldir. Yanındaki kardeşi hendek kazarken diğer tarafta minik bayraklar yükselir. Her yeni detay krallığın görkemini artırır. Ama en başından beri tehlike vardır. Çünkü bu topraklar dalgaların gölgesindedir. Yanlış açıyla atılmış tek bir kum bile tüm yapıyı çökertebilir. Ve işte mühendislik tarihinin ilk dersini öğreniyoruz. Temelsiz krallık dalgayı beklemez. Yine de bu küçük eller durmaz. Çöküş bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Çünkü kum krallıkları yıkılmak için vardır ve yeniden kurulmak için. Bazı anlar vardır ki sahildeki bütün gözler aynı yere çevrilir. Bir çocuk öyle bir kale yapar ki herkes durup bakar. Kuleler göğe yükselir, hendekler suyla dolar, duvarlar hiç olmadığı kadar sağlam görünür. O an krallığın altın çağı başlamıştır.
Çocukların yüzündeki ciddiyet görülmeye değerdir. Sanki yüzlerce yıllık mimarlık geleneğini sırtlarında taşır gibi çalışırlar. Ellerindeki küçük küreklerle dev medeniyetler inşa ederler. Bu krallıklar sahilin sessiz tanıkları olur ve birkaç dakika boyunca gerçekten efsanevi görünürler. Ama en güçlü krallığın bile düşmanı vardır. Sahilde top oynayan bir amcanın şutu, küçük kardeşin tek adımı ya da basit bir rüzgar işte bütün imparatorlukları alaşağı edebilir. Ve elbette en büyük düşman dalgalar. Dalgalar sabırlıdır. Yavaş yavaş yaklaşır. Önce hafifçe kaleye çarpar. Duvarların altından küçük kum parçaları kaybolur. Sonra bir dalga daha kuleyi sarsar. Ve ardından büyük dalga gelir. Bütün ihtişamıyla kaleyi yutar. Duvarlar çöker, kuleler paramparça olur. Tarihin en büyük felaketleri bile bu kadar hızlı yaşanmamıştır. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü yüzyıllar sürdü. Kum krallıklarının çöküşü öğle saatinde tek dalgayla tamamlanır. Geride sadece yıkıntılar kalır. Duvarlar dağılmış, kuleler yok olmuş, hendekler kaybolmuştur. Ama yine de bir şey vardır. Umut. Çünkü çocuk yeniden küreğini alır. Aynı yere, aynı heyecanla yeni bir kale inşa etmeye başlar. Krallıklar yıkılır ama hayaller asla yok olmaz. Ve işte kum krallıkları bize iki şey öğretir. Birincisi, kalıcılık bir yanılsamadır. Hiçbir yapı, hiçbir imparatorluk sonsuza dek sürmez. İkincisi, yeniden başlamak her zaman mümkündür. Çünkü asıl krallık ayakta kalmakta değil, her defasında yeniden inşa etmektedir. Yıkılmış kum krallıkları, sahillerin sessiz tarihçileri, her adımda ezilen, her dalgada kaybolan ama her yaz yeniden doğan medeniyetler. Şimdi dikkatle etrafınıza bakın. Belki de şu anda üzerine bastığınız kum tanesi bir zamanların en görkemli sarayının ta kendisiydi.